Tekrar merhaba arkadaşlar. Grafikli integral sorularına çarpımın türevinin integralini öğreneceğimiz bir soru ile devam ediyoruz. Soruda bize y eşittir fx eğrisi verilmiş ve 1,2 aralığında da y'nin x ekseni ile arasında kalan alan a olarak ifade edilmiş. O halde hemen şunu yazabiliriz. 1 ile 2 arasında fx'in integrali a'ya eşit olacaktır deriz. Ayrıca diyor x'ten ve x'ten artı 1 tam sayıları olmak üzere ardışık iki tane x'in y'lerinin farkı daima birbirine eşit geliyormuş. F3 eksi f2, f2 eksi f1 gibi. Bu bilgimiz bir dursun. Burada iki integralin birbirine eşitliği var. Bakın f türevin integralini alırsanız türevle integralin tersi olduğu için birbirlerini götürürler. Yani buranın fx'e eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama bu tarafta işte asıl zaten bu soruyla değinmek istediğimiz nokta var. Çarpımın türevinin parçası var burada arkadaşlar. Az sonra detaylandıracağız bunu. A alanı f0 artı 1 bölü 3 verilmiş. Onu da yazalım. Burası f0 artı 1 bölü 3'müş. F7 eksi f1 soruluyor bize. Önce gerekli bilgilere geçelim. Burada arkadaşlar f türevin integralini aldığımızda fx olur şeklinde türevle integral birbirini götürür demiştik ya. O bilgiyi yazmışız. Ama dikkat edin, integral en sondaysa integralin mutlaka artı c katkısı olacaktır. Ama sizin integraliniz belirli integralse o zaman zaten c sabitine ihtiyacınız kalmadığı için sınırlar farkı yaparak sonucu elde edersiniz. Peki integralle türev birbirini götürürken türev dışarıda olursa o zaman c gibi bir sabite gerek yoktur. Sonuç direkt olarak fx'tir diyebiliyorum. Bu da ekstra bir bilgi olsun. İntegral yardımıyla zaten bir eğrinin x ekseniyle veya y ekseniyle arasında kalan alanı bulabildiğimizi de daha önce tekrar etmiştik. Burada en çok önemsediğimiz şey tabii ki çarpımın türevinin integrali olacak. Bize tabii ki arkadaşlar direkt olarak türevin integrali sorulmayacak. Zaten öyle olsa türevle integral birbirini götürür deyip sınırları yerine yazıp farkını alırdık. Bize bu sorulmayacak dedik ama arkadaşlar buna ait bir parça sorulacak. X çarpı f türev x mesela. Çarpımın türevi yaparken birincinin türevi çarpı ikinciyi aynen aldım. Artı birinciyi aynen aldım çarpı ikincinin türevi dediğim. Bunu gördüğünüzde onun tamamlayıcısıyla birleştirmeniz gerekiyor. Yani adeta size bir yapboz veriliyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bu da yapbozumun parçası. Bu ikisi birleşince anlamlı bir bütün oluşturuyorlar. O yüzden siz de usulüne uygun bir şekilde o parçayla toplayacaksınız. Usulüne uygun ne demek? Eşitliğin bir tarafına bu parçayı ekliyorsanız eşitliğin diğer tarafına da yine aynı parçayı ekleyerek arkadaşlar şimdi bunun uygulamasını Sorumuzda yapalım. Önce bu integrali yana alalım. Sonra sınırlar aynı olmak koşuluyla yapbozumuzun parçasını buraya yapıştıralım. Tabii ki eşitliğin diğer tarafına da yazmak koşuluyla. Şimdi bunlar birleşecek ve x çarpı fx'in türevini oluşturacak. Peki ya diğer taraf? Diğer tarafta f türev x'in integrali fx olacaktı. Sınırlarımız 2 ve 0 iken ve biliyorsunuz ki 2 ile 1 arasında fx dx de aslında a alanının ta kendisiydi. Yani f0 artı 1 bölü 3 olarak tanımlanmıştı. O zaman onu da buraya ekleyelim. Buranın sonucunu yine türevle integralin birbirini götürmesi sonucu x çarpı fx sınırlarım da 2 ile 1 arasında olduğunu bildiğim için iki integralimin değerlerini de aynı eşitlikte yazayım. 2f2 eksi 1f1 yani f1. Bu kısma geldiğimde ise f2 eksi f0 oldu. Yanında da artı f0 artı 1 bölü 3 vardı. Gidenleri götürelim. F0'lar gitti. Burada 2 tane f2, burada bir tane f2 var. Attım bu tarafa, bir tane f2 kaldı. Yani ben böylelikle f2 eksi f1'i 1 bölü 3 olarak elde ettim. Bana ne soruluyordu hatırlıyor musunuz? F7 eksi f1. Ve bizim kullanmak için beklettiğimiz bir bilgi vardı ki ardışık absislerin y'ler farkı birbirine eşit verilmişti. Bunu kullanalım. Bu tam son kısımda uygulayacağım çözüm tipini fonksiyonlarda soruyorlardı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? 7 ile 1 arasındaki farkı bulmak için f2 eksi f1 var, f3 eksi f2 var. Hep ardışıklar var ya sizde. O yüzden başlıyordunuz mesela f7 eksi f6 yazıyordunuz. İşte f6 eksi f5 yazıyordunuz. Böyle yazmaya devam ettiğinizde ve toplama işlemi yaptığınızda artı eksi değerler birbirini götürüyordu ve bulmak istediğiniz uzak değerler arasındaki farkı bulabiliyordunuz. Yani biz de burada bu toplamı gerçekleştirerek f7 eksi f1'i elde edebiliriz. Zaten f2 eksi f1'imiz 1 bölü 3'tü ya. Bütün farklar da birbirine eşitti. O zaman bunların hepsi 1 bölü 3. Peki bunları topladığımda kaç tane 1 bölü 3 toplamış olurum? Şöyle f1'den f6'ya kadar gitti desem 6 tane. O halde cevabımız 6 tane 1 bölü 3'ten 2 olacaktır. Yani C seçeneği. Umarım faydalı bir soru çözümü olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye kadar keyifli çalışmalar.